Ücretsiz oyun severler, dikkat! GOG yine muhteşem bir kampanyaya imza attı. Sadece bir kod kullanarak tam 4 farklı oyuna ücretsiz sahip olabilirsiniz. İşte oyunlar. Betrayer, sizi karanlık bir açık dünyaya götüren, gizem dolu ve etkileyici bir atmosfer sunuyor. Lure of the Temptress, retro RPG hayranlarını büyüleyecek, klasik bir macera oyunu. Worlds of Ultima, The Savage Empire, tarih öncesi yaratıklarla dolu, bilim kurgu ve macerayı bir araya getiren bir dünya. Ultima Worlds of Adventure 2, Martian Dreams, sizi steampunk evreninde Mars keşfine çıkarıyor. Oyunlara sahip olmak için yapmanız gereken çok basit. GOG hesabınıza giriş yapın. Profil fotoğrafınıza tıklayın ve açılan menüden Redeem Code seçeneğini bulun. Sizden bir kod isteyecek, oraya Welcome Gift yazın ve hepsi sizin olsun. Bu fırsatı kaçırmayın, arkadaşlarınıza da haber verin. Unutmayın, ücretsiz oyun fırsatları nadir gelir. Beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyoruz.